Hepinize merhaba. Ee, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte e, Clean Code konusuna değineceğiz. Ee, Clean Code, yani Türkçesiyle temiz kod ne anlama geliyor? Ee, ondan bahsedeceğiz. Örneklerini göstereceğim size. Ne, ne yapabilirsiniz, nasıl yapabilirsiniz ve neden Clean Code'u tercih ediyoruz? Ee, bunlardan bahsedeceğiz. <coughs> Şimdi öncelikle e, Clean Code'un temel mantığı şudur. Clean Code sizin yazdığınız kodu hem kendiniz hem de başkaları tarafından daha okunur hale getirir. İkinci olarak ise Clean Code dediğimiz şey aslında e, komplike olmasına rağmen anlaşılabilir olan e, kod parçalarıdır. Ve bu ille de hani başkalarıyla geliştirdiğiniz projeler için değil, yine aynı şekilde kendi geliştirdiğiniz projeleri birkaç ay sonra, birkaç sene sonra tekrardan oturup baktığınızda e, anlamanızı kolaylaştıran bir yapı. Şimdi örneklere gelelim. Şimdi ilk örneğimiz şu olacak. E, bir toplama fonksiyonu yapalım, yazalım en basitinden. Şimdi arkadaşlar, e, olaya basitlik olarak baktığımızda iki sayıyı toplamak istiyoruz biz. Birisi beş olsun, e, birisi de kaç olsun? on olsun. Şimdi bu on bizim oda sayımız olsun. E, oda sayımız. E, birinci kat, ikinci kattaki oda sayımız. Bu da birinci kattaki oda sayımız. Şimdi bunu bir otel olarak düşündüğümüzde bu otelde toplamda kaç tane oda vardır? İşte A artı B dersiniz ve toplamda C adet oda var dersiniz. Şimdi biz bunları A B C diye isimlendirdiğimizde böyle basit fonksiyonlarda geriye dönüp okuyabildiğimizi anlayabiliyoruz. Ancak bunun çok daha komplike olduğunu ve bu class'ın yüz iki yüz satır kodluk bir class olduğunu, üç yüz dört yüz hatta ise bin satıra kadar gidebilir bir e, yapıda olduğunu düşünün. Pamuk dur bir dakika. Yapıda olduğunu düşünün. Ee, işte o zaman değişkenleri anlamak zorlaşıyor. Şimdi buradaki temel olay ise şu. Değişkenleri adlandırırken değişken adlarına anlamlı isimler koymamız gerekiyor. Mesela birinci kattaki oda. Buna da ikinci kattaki oda dersek Ve toplam oda sayısını bulmak istiyorsak birinci kattaki oda artı ikinci kattaki oda dediğimizde toplam oda sayısı. Ben burada camel case kullandım. Siz, siz snake case falan da kullanabilirsiniz. Onların ne anlama geldiğini soruyorsanız onları da başka bir videoda anlatırım e, örneklerle. Şimdi böyle bakıldığında isimler daha uzun ve kodu biraz daha karmaşıklaştırmış gibi görünüyor. Ancak ee, bu emin olun A B C'den çok daha iyi. Şimdi değişken ismi çok uzun değilse bu sizin için çok problem yaratmaz. Hani gerçekten böyle otuz kırk harflik bir şey olmadığı sürece, e, değişken adı olmadığı sürece, bakın burada on yedi harf var. Değişken adı olmadığı sürece sizin için çok problem yaratmaz. Ee, yine aynı şekilde değişkenleri isimlendirirken alt tire falan da kullanabilirsiniz. Daha okunaklı hale gelmesini istiyorsanız. Tamamen size kalmış. Clean Code'daki birinci mantığımız bu. Değişken isimlendirmelerini düzgün yapmalıyız. Hatta ise şöyle şuraya bir system out println bunu koyalım da kalsın. Şuraya gelelim. Bunu statik yapmamızı isteyecek bizden. Tamam. İkinci ise, e, ikinci olayımız şu. <clears throat> Mesela neyden gidelim? Bir katta dört odamız olsun. Yine oda problemiyle gidelim. Ee, kişileri odaya yerleştir. Şimdi bu fonks-, fonksiyon adları da yine aynı şekilde önemli. Yani ko-, yazdığınız kodla hem fonksiyon adı hem isimlendirme adı, e, hem isimlendirme adı diyorum. Değişken adı tanımlarken dikkat etmeniz gerekiyor Clean Code yapısında. E, şimdi kişileri odaya yerleştirelim. Int toplamda kaç kişi olsun? Toplam, toplam kişi sayısı. Toplam kişi sayısını yirmi diyelim. Sonra, e, toplam oda sayısı diyelim. Buna da yirmi diyelim. Şimdi ben, e, her odaya kaç kişi koyabileceğimi öğrenmek için, e, şöyle bir şey yapacağım. Her odaya kaç kişi yerleşebilir?
Şunu yirmi yap, şunu on yapalım da daha anlaşılabilir olsun. Ee, şimdi toplam kişi sayısı bölü toplam oda sayısı yaparsak buradan e, her odaya kaç kişinin yerleşeceğini bulabiliriz. Bu gerçekten çok basit bir şey. Tamam. Ee, şimdi bakıldığında bu clean code hali bu arada, yani temiz olarak yazılmış hali bu. Bir de bunu şu şekilde yazmak var. Şimdi temiz değil diye etiketlendirelim de fonksiyona daha anlaşılabilir olsun. Şimdi buraya geldiğimizde şu örnek olmasaydı biz hangisinin kişi sayısı hangisinin oda sayısı olduğunu bilmeyecektik. Buradaki mantık şu. Ee, sayılarla uğraşırken hangi sayının ne işe yaradığını e, bize şu yapı çok daha iyi gösteriyor. Birincisinde değişken adından bahsettik. İkincisinde ise özellikle sayı kullanırken kullandığımız sayının ne anlama geldiğini ve neden kullandığımızı, nerede kullandığımızı daha iyi anlayabilmemiz için bu şekilde isimlendirme yapıyoruz ve sayıları sabit olsa bile ayırıyoruz. Mesela hani bu toplam oda sayısını şuraya da koyabilirdiniz. Bu bizim hatta ise final olarak da etiketleyebilirdiniz. Bu bizim sabitimiz olurdu ve yine aynı şekilde kalırdı. Bunun ne işe yaradığını anlamamız için ben mesela bunu buraya koymayayım. Buraya yazayım. Bakıldığında toplam kişi buradakinin oda sayısı olduğunu şuradaki fonksiyondan anlayabilir. Buna gerek var mı? Tabii ki de yok. Yani direkt değişken adından okuyup yapmak varken, pamuk bir dakika. Değişken adından okuyup yapmak varken illa gidip niye böyle bir eziyet çekeyim kendime? Yani niye böyle bir eziyet çektireyim? Ee, üçüncü olarak ve son olarak değin, değineceğimiz konu e, fonksiyonları parçalara bölmek. Burada da şundan bahsediyorum. Pamuk, sen bir aşağı in. Tamam. Burada da şundan bahsediyorum. Mesela void olsun. Ee, e-mail kontrolü diye. Sonra bir değer atayalım. Ee, değerimiz de bu olsun. Sonra gelelim. If diyelim.
Şimdi burada bizim yaptığımız e, birinci şey, bu fonksiyonu parçaya bölmeden yaptığımız ilk hata, e, değişkeni buradan alabilirdik. E, ancak ben burada değişkeni sabit tuttum. Bunu çok önemsemeyin. Eğer sabit bir fonksiyon yazıyorsanız değişken almayan. Bunu çok önemsemeyin. Bu satırı unutun. Şimdi bizim ikinci hatamız şurada. Şimdi burada bakıldığında basit bir e, email contains mantığı dönüyor. Ama hani bunu şu şekilde yapmamız çok daha iyi olacaktı bizim için. Şu şekilde yapmamız bizim için çok daha iyi olacaktı. Kusura bakmayın, bir yandan da arkadan kedim bir şeyler kırıyor döküyor ama yapacak bir şey yok. Ee, bu şekilde bir kontrolü sağlayabilirdik. Bunu isimle, ismine baktığımızda da ne yaptığımızı direkt anlayabilirdik. Ekstradan burada sadece add kontrolcüsü değil, aynı zamanda ne yapabilirdik? Email email contains nokta com gibi e, uzantıları da e, içeriyor mu içermiyor mu olayına girip bunları da kontrol edebilirdik. Yani bunu çok daha komplike bir hale getirebilirdik ama ana fonksiyonumuzda kaplayacağı yer yine burası olacaktı. Buradaki anlatmak istediğim olayı umarım anlamışsınızdır. Anlamışsınızdır. Yani burada isterseniz elli satırlık bir fonksiyon olsun. Burada kaplayacağı alan bir satırlık bir yer. Şimdi biz burayı komplike hale getirebiliriz. Burayı çok daha komplike hale getirebiliriz. Ama bu komplike hali, kompleks hali ana fonksiyonumuza yansıtmadığımız sürece burada yazdığınız o kompleks kodun çok da bir önemi yok. Yine yine önemi var. Yani buraya gelip de elli tane if statement koymanızın bir anlamı yok. Gerekiyorsa koyun, ona bir şey demiyorum ama buraya gelip elli tane if statement koymanızın bir anlamı yok. Ana fonksiyonumuz bu. Ee, fonksiyonumuzu daha temiz göstermek için buraya bir fonksiyon yazdık. Ve bu şekilde ana fonksiyonumuzu kod karmaşıklığından uzaklaştırıp daha anlamlı bir fonksiyon adı kullanıp daha anlamlı bir işlem yaptık. Onun dışında ee, çok uzun olmayan ve hemen çok kısa sürecek bir olaydan da bahsedeyim. Şimdi ee, bizim iki tane fonksiyonumuz olsun. Birisi ee, şu şekilde yapalım aynen. Birisi info yazsın.
Diğeri de warning, yani uyarı mesajı göndersin. Şimdi string format kullanmadım burada şu an. <clears throat> Dry yapımız var. Dry. Arkadaşlar, dry'ın açılımı şudur. İngilizcesi bu arada kurutmak, yani Türkçesi kurutmak demek. Kuru demek. Ee, <clears throat> açılımı şudur. Don't repeat yourself. Açılımı bu. Ee, burada da şundan bahsediyoruz biz. E, bunun anlamı da şu. Eğer aynı işe yarayan ya da birbirine yakın görevleri olan iki tane fonksiyonun varsa o fonksiyonlardan bir tanesini diğerine aktarabilirsin. Bakın, fark ettiyseniz bizim burada iki tane fonksiyonumuz var. İkisi, ikisinin de görevi ne? Mesaj göndermek. Konsola mesaj yazmak. Farkları birisinde info var, birisinde warning var. Yani birisi bilgi mesajı veriyor, diğeri uyarı mesajı veriyor. Buraya gelip direkt hatta şöyle ayrı yazayım. Buraya gelip direkt message deyip buraya bir e, string ile type alacağım. Hatta ise boolean ile type alacağım. Is bu şekilde. Ardından if eğer uyarı mesajıysa uyarı mesajı, değilse zaten bilgi mesajı olduğunu göstereceğiz. Şimdi bakıldığında iki tane fonksiyonumuz var. İkisi de aynı şekilde farklı görevleri yapıyor. Bir tane fonksiyonumuz var. Fazladan bir parametre ekledik, değişken ekledik. Ancak bu iki fonksiyonun yaptığı görevi tek başına da yapabiliyor. Bizim dry yapımızın temel olayı budur. Şimdi bunlara gerek kalmadan, burada zaten kod kendini tekrar etmiş. Bunlara gerek kalmadan bu fonksiyonu çok rahatlıkla kullanabiliriz. Sadece bir tane değişken ekledik fazladan. İkinci olay şu. Şimdi benim bir class'ım olsun. Class'ta test A B C olsun. Ben bu class'ın içine bir sabit bir değişken tanımlayayım. Bu da benim adım olsun. Adım Mert. Sonra başka bir class açayım. Bu class'ta test B C A olsun. Bu class'a gidip sabit bir değişken tanımlayayım. Bu da adım olsun, Mert. Şimdi buna da gerek yok dostlar. Bakın. İki tane class var ama sabit bir değişkenimiz var. Yani class sayısı kaç olursa olsun. Eğer değişkeniniz sabitse bu değişkeni her class'ta ille de tanımlamanız gerekiyor diye bir kural yok. Gelin şuradan bir static static string oluşturun.
Bunun illa statik olmasına gerek yok. Buraya gelirsiniz. Instance yaparsınız. Instance'ın olayı da şudur. İşte e, main dersiniz, instance dersiniz. Sonra bunu setlersiniz set instance mantığıyla. Sonra bir de buna get instance eklersiniz. Bu kadar. Sonrasında her fonksiyon çalıştığında set instance, tabi onu da statik yapmamızı isteyecek. This dersiniz ve olay çözülür. Bu kadar. Yani isterseniz statik kullanın, isterseniz get instance'ten get instance aracılığıyla gelirsiniz buraya adım yazarsınız, böyle kullanırsınız. Yani isterseniz böyle kullanın, isterseniz instance olmadan direkt işte main nokta adim deyip kullanın. Tamamen size kalmış. Yani bu tamamen size kalmış bir şey. Ee, D R Y yapısında başka anlatabileceğim, anlatacağım bir şey de yok. Temel olayları bu kadar. Ee, benim çektiğim videolar genelde uzun oluyor. on altı, on altı dakika, yarım saat, bir saat bulabiliyor. Yani kusura bakmayın. Olabildiğince düzgün bir şekilde örneklerle anlatmaya çalışıyorum. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bunun dışında anlatacağım bir şey yok. Ee, Java dışında Rust, JavaScript, TypeScript gibi dillerle de bu yapıları anlatmamı istiyorsanız onlarla da anlatabilirim size. Diğer dilleri de yine aynı şekilde C Sharp, C, bu dillerde de örnekler istiyorsanız benden o diller için de size örnek yapabilirim, koyabilirim. Sadece yorumda belirtmeniz yeterli. Ee, hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.